O güzel mottoyu yeniden hatırlayabilmek. <laughs> Evet, tabii bu milli maç mesaisinin öncesinde az önce milli maçtan hareketle hatırladığınız o yoğun lig takvimi ve onun içinde de önemli gündemler oluştu kendiliğinden. Galatasaray'ın, Beşiktaş'ın yenilgileri, yenilgilerin de ötesine geçen teknik adamların demeçleri oldu. Örneğin işte Fatih Hoca bir kinaye yaparak her şeyin sorumlusunun kendisi olduğunu söyledi ve mevcut kadroyla ocağa kadar gitmenin planlarını yapacağız artık dedi. Öte yanda da Sergen Yalçın yine benzer bir şekilde yönetimle arasına medya yoluyla mesaj göndererek transferi onu yapan ya da yapamayanlara sorun dedi. Teknik adamların o gün kaybeden, geçtiğimiz pazar günü kaybeden teknik adamların aslında yönetimle aralarındaki medya üzerinden diyaloğa şahit olduk. Bunları nasıl değerlendirdiniz siz?
Şimdi burada yönetimlerin hem Beşiktaş yönetiminin hem Galatasaray yönetiminin tutumunun zayıf olduğunu düşünüyorum. Ama iki başkanın da durumları ilginç. Yani Mustafa Cengiz benim yakın arkadaşım. Yıllardan beri komşuyuz ayrıca. Aynı mektepteyiz, aynı memleketteniz. Yani bu ülke içinde ne kadar hemşerilik, <laughs> okuldaşlık varsa adam bir yandan hayatıyla ciddi bir mücadele veriyor.
Evet. Evet.
Bir yandan da maddi durumu meydanda olan Galatasaray'ı bugün Türkiye'nin en sağlam görünen mali yapısına getirmeyi başardı her şeye rağmen. Ve işte kıyametler kopuyor sosyal medyada. Onların da kimlerin adamları, askerleri olduğunu ben gayet iyi biliyorum. Herkes biliyor, merak etmeyin. Şimdi bu Mustafa Cengiz, Fatih Terim'in doğrudan kendisine hedef alan ithamları, ben ima demiyorum. Dedim ya, herkesi kör, alemi sersem sanmanın alemi yok. Fatih Terim'in kimi hedefe koyup konuştuğu belli. Galatasaray Başkanı ve yönetimi. Sergen Yalçın'ın da belli.
Evet.
Beşiktaş Başkanı ve yönetimi. Beşiktaş Başkanı'nın da özel bir durumu var. Ben tesadüfen işlerindeyim, yakındayım. Erol Kaynar, Beşiktaş'ın o kalburüstü beyin takımının içinde.
Ve gene o işte divan başkanları, sekreterleri vesaire vesaire bir yakın arkadaşlar grubu var. Her perşembe onlara bir öğlen yemeği bir araya getiriyordu o Beşiktaş'ın önde gelenlerini. Beni de davet etti. Gittim, çok da iyi apa bulduk. Şimdi bu Fikret Orman krizleri, şeyleri, <laughs> bataklığı felaket bir hale gelince Fikret Orman da kaçmaya mecbur olunca bırakıp kaçmaya, bunlar aralarında konuşuyorlar. Kime gittilerse hayır dedi herkes.
Ortada öyle bir tablo vardı ki.
Hayır dedi. Ben biliyorum, işlerindeyim yani. Duyduğumu söylemiyorum. Yaşadığımı, gördüğümü söylüyorum. Ya ne oluyor? O da hayır, o da hayır, o da hayır. Kimse bırak başkanlığı, yönetimde görev almayı kabul etmiyor. Yani Fikret bırakırsa ne olacak belli değil. Kongrede şey yok. Aday yok. Kayyuma mı gidecek Beşiktaş? Böyle bir ortamda Ahmet Nur Çebi Beşiktaş sahipsiz kalmaz dedi.
Ateşten gömlek giydi.
Evet ve elini taşın da değil, dağdan yuvarlanmış koca kayanın altına soktu. İşin başına gelip defterleri açtığı zaman gördü ki dağdan yuvarlanan kaya da değil, dağın kendisi. Öyle bir şey bırakmış Fikret Orman. Hani şimdi magazin sayfalarının tepelerini süslüyor ya, Çeşme'de, Mavi Yolculuk'ta, Gökova'da, Bodrum'da bitti Güney dönemi, şimdi Bebek, Yeniköy yollarında yürüyüşlerde böyle genç <laughs> sevgililerle o Fikret Orman, o Beşiktaş'ın üstüne kayayı yıkan Fikret Orman safa sürerken ben Beşiktaş'ı başkansız bırakmam diye elini o kayanın altına sokan Ahmet Nur Çebi, yani sadece kendi cebinden koyacağı paralarla bu işin dönmeyeceğini bildiği için, bir de acil sıcak paraya da ihtiyaç var.
Evet.
Bırakmam seni diye bir şey açtı.
Ya.
Kampanya açtı. Cep telefonu, 4 rakam gireceksin, numara o. Bırakmam seni yazacaksın, tıklayacaksın, 20 lira vereceksin Beşiktaş'a böylece. Anında. Ben Galatasaraylı Hıncal Uluç hemen 5 mesaj attım. Ben Galatasaraylı. Bu ülkede 80 milyon var. İnsan var.
Hadi ilkokul, ortaokul geç. Ama bir lise öğrencisi dahi 20 lira atabilir Beşiktaş lirası. Beşiktaş'ı için. Çünkü anaokulundan itibaren herkesin elinde cep telefonu var artık.
Öyle.
Ben şöyle bir düşündüm. Bunlar en az 10 milyon Beşiktaşlı çıkar dedim bu ülkede. 20 liradan 200 milyon sıcak para döndürür. 500 bin kişi. Kişi de değil. Yani benim gibi 5 tane atanlar vardır.
Tabii.
10 tane atanlar vardır.
500 bin giriş.
20 tane 500 bin giriş. En fazla 100 bin kişi atmıştır o mesajları. 10 milyondan 100 bin kişi atmıştır. Diyelim ki hepsini ayrı ayrı kişi attı. 500 bin kişi. 500 bin kişi 20 lira verebildi koca Beşiktaş'ta. Ama niye santrfor almadın diye kıyamet koparanlar bu 20 lirayı vermeyenler. Utanmadan, sıkılmadan. Utanmadan, sıkılmadan. Sergen Yalçın'ın saldırdığı başkan bu. Fatih Terim'in saldırdığı başkan da o. Bunun adı ayıp. Sergen Yalçın'ın Beşiktaş'ta, Fatih Terim'in Galatasaray'da işi yok. İşi yok. Bu iki başkan yeteri derecede fiziksel ve moral güce sahip olsalar bugün ikisi de gitmişti. Gitmesi gerekir.
Camialar
Siz herhangi bir Avrupa kulübünün teknik direktörünün kulüp başkanını ya da yönetimini bu kadar açık eleştirip eleştirebilir. Göreve devam ettiğine şahit oldunuz mu?
Pek mümkün değil bu.
Bana sormadan transferler yapıyorlar diyen Sergen Yalçın, ben de o zaman gidiyorum der. Yok ya, sen paraları al, heriflere saldır, ondan sonra böyle yağma yok arkadaş. Böyle yağma yok.
Camialar için ikonik isimler olmalarından kaynaklanıyor olsa gerek. Gerek Fatih Terim'in gerek Sergen Yalçın'ın.
Efendim, camiaların ne dediğinin de daha farkında değiliz. Bu sosyal medya denen şey,
Camia
camiayı temsil etmiyor. Sosyal medya denen şey buraya tıkladığı zaman bu tıkladığının retweet edilmesinden, okunmasından, likelanmasından hoşlanıyor.
Şimdi ben bir tweet atsam. Ahmet Mehmetoğlu. Ya Galatasaray bugün iyiceydi diye. Bir kişi bunu retweet eder mi? Bir kişi bunu yollar mı? Kötü şeyler. Bak o şeyi hep söylüyorum. Sosyal ikilem, sosyal medyanın iç yüzünü. Orada yalan haber ve kötü haber yayılıyor. Gazetelerimiz öyle değil mi? Hangi gazeteyi açarsan aç, Covid ile ilgili bir yığın iyi haber var, manşette olan kötü olanı. Çünkü